Budapeşte'den herkese merhaba. En görkemli yapılarından biri olan Parlamento binasının önündeyiz. Bu gezide artık 3 kişiyiz. Bundan sonraki videolarımızda küçük bir kız görebilirsiniz. Tuna kıyısındaki ayakkabılar 2. Dünya Savaşı'nda öldürülenlerin anısına yapılmış. Balıkçı Tabyası'ndayız. Macar halkı savaşlarda balıkçıların çok desteğini gördüğü için bu 100 yıllık beyaz yapıya Balıkçı Tabyası adını vermişler. Biz parlamento binası tarafında kalıyoruz. Buraya gelmek için merkezden 216 numaralı otobüse bindik. Biletleri online'dan alabilirsiniz veya alamazsanız da içeriden nakit olarak alabilirsiniz. O da 600 forint yapıyor. Biz Christmas zamanında geldiğimiz için burası şu an çok canlı ve kalabalık. Ayrıca içeride Christmas Market kurmuşlar. Birçok eğlence yeri var. Hatıra fotoğraf çekinme yeri var bu şekilde. 1500 forint. Biz de çekindik. Gayet de güzel oluyor. Ruszwurm diye bir tatlıcıya geldik. Balıkçı tabyasının hemen arka tarafında bulunuyor. Çok önerilmişti Instagram'da. Biz de gelelim dedik. Bir 20 dakika sıra bekledik ama bugün çok kalabalık çünkü. Cappuccino söyledim. Bir de Ruszwurms kremas. Şimdi tadına bakalım. En çok bu önerilmişti. Çok hafif, güzel. Buda Kalesi'ndeyiz. Burası eski kralların kraliyet sarayı olarak kullanılmış. Şu anda da içinde sergiler ve bir sürü heykeller mevcut. Buraya balıkçı tabyasından yürüyerek 5-6 dakikada gelebilirsiniz veya 16 otobüslerine binebilirsiniz.
Kalenin içinde hatıra parası alabileceğiniz böyle bir kiosk var. Buradan hangisini istediğimi döndürdüm, seçtim. 400 huf. Bakalım atalım. Zincirli Köprü'nün önündeyiz. Bu köprü yapılana kadar Buda ve Peşte tarafında geçiş ancak Tuna Nehri donduğunda oluyormuş. Budapeşte'nin önemli simgelerinden biri. Şimdi Christmas Market'te langoş sırasındayız. Bakalım tadı nasıl? Birçok çeşidi var. Biz geleneksel olanından aldık. Bakalım tadı nasıl? Şimdi deniyorum. Bakalım nasıl? Bizim pişiye benziyor ama üstündekiler farklı tabii. Güzel. Kreması çok güzel. Üstünde de böyle kaşar peyniri gibi bir şeyler var.
8 dakika sonra kilise duvarlarına yapılan şu ışıklı gösteri başlayacak. Bunu kaçırmamak için çok güzel önlerden yer bulduğunu iddia ediyor ve <laughs> nöbet tutuyor. Merhaba asker.
Sağ ol.
Nasılsın asker?
Sağ ol.
İleri bak.
Aziz Stefan Bazilikası'nın önündeyiz. Burası 1905 yılında yapılmış. Roma Katolik Kilisesi olarak geçiyor aynı zamanda. Önündeki meydan çok büyük. O yüzden Aralık ayında Christmas Market'i bu meydana kurulmuş. Her yer o yüzden çok canlı ve çok hareketli. Işıl ışıl. Ve birazdan kilisenin duvarlarında görsel bir şölen olacak.
Açacağız.
Christmas Market'te de birçok yiyecek ve hediyelik eşyacı var. Buranın ünlü yemekleri olan gulaş çorbası, langoş, tatlıları, şu anda kış ayı olduğu için sıcak şarap bolca bulunuyor. Ve Budapeşte'nin meşhur gulaş çorbasını Christmas Market'te deniyoruz. Evet, açılışımızı yaptık. Bakalım tadı nasıl? 5500 forintti. Beef olanını aldık. Güzel. Biz ekmeğin içinde tercih ettik ama eğer böyle istemezseniz kaseye de koyuyorlar. Bilginiz olsun.
Macaristan'daki para işlerinden biraz da bahsedelim istedik. Yani çünkü bazı YouTube videolarında şey var. Hem içerikler çok eski hem bence güncelliğini korumuyor. Mesela şey diyorlar, çoğu yerde işte kart geçmiyor. Ne bileyim hani para bozdurmanız lazım falan. Biz de o yüzden bir miktar euro bozdurduk. Devamında da kart kullanıyoruz.
Havaalanında bozdurmak %10 komisyondu. Burada %2 idi. O yüzden biz de burada bozdurduk. Burada bozdurmanızı tavsiye ederiz.
Evet, daha karlı oluyor. Yani şehir içinde herhangi bir exchange ofiste bozdurmak, havaalanında bozdurmaktan daha karlı ve mantıklı.
Evet. Biz Prima diye bir yerde bozdurduk. Onu görmüştüm, kaydetmiştim.
Evet.
Orada bozdurduk. Yani siz de araştırıp değerlendirebilirsiniz. Ama her yerde kocamın da dediği gibi kart geçiyor.
Evet, yani bayağı yüksek oranda kullanım var. Hatta nakit para geçmeyen yerler de var.
Evet.
Otobüs ve toplu taşımada da iki ihtimal bulunuyor. Bugün yaşadık onu da. Nakit verebiliyorsunuz. Ya da Budapest Go adında bir uygulama var. Orada hesap oluşturup bilet alabiliyorsunuz.
Evet.
Ama bileti doğrulatmak önemli. Ona dikkat edin.
Çünkü yoksa ceza yersiniz.
Evet.
Vintage Garden diye bir kafeye geldik. Kahvaltı edeceğiz şimdi. Ortam çok güzel, çok güzel süslemişler. Ben omlet söyledim, pankek söyledik. Bir de böyle ekmek üstü yine yumurtalı bir şey söyledik. Rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Çünkü rezervasyonsuz almıyorlar. Instagram üzerinden yaptık. Oradan bakabilirsiniz. La Paprika diye bir restoranta geldik. Aziz Stefan Bazilikası'nın hemen önünde. Margarita söyledik. Bolognese soslu makarna söyledik. Bir tane de patates brava söyledik. Bunu Barcelona'dan çok sevmiştik biliyorsunuz. Bu 5000 forint, 6000 forint, bu da 3000 forint.
Arena Mall diye bir AVM'ye geldik. Bir sürü markanın mağazası var. Biz asıl Primark için geldik bir şeyler almaya. O da çok büyüktü. Birçok şey aldık ve fiyatlar çok uygundu. Geldiğinizde tercih edebilirsiniz. Merkezden buraya Uber taksiyle geldik. Normalde gelmek isterseniz otobüslerle falan biraz uzun sürüyor. Uber'le gelebilirsiniz. Yaklaşık 400 lira tuttu. Otelimizin tam girişinde böyle çok güzel restoranlar, barlar var. Bir de gündüzleri böyle açık pazar gibi antikacılar kuruluyormuş. Şu şekilde. Ortam şahane. Budapeşte Opera Binası'nın önündeyiz. Budapeşte'deki tüm yapıları çok beğendik. Mimarileri gerçekten muhteşem. Ve biz yılbaşı zamanında geldiğimiz için her yer ışıl ışıl. Çok şanslıyız bu yüzden. Eğer siz de gelmek isterseniz bu zamanlarda gelmenizi tavsiye ederiz. Gezimizin sonuna geldik. Biraz da otelden bahsetmek istiyorum. Otelimizin konumu çok merkeziydi. Her yeri yürüme mesafesindeydi. Tabii biz soğuk hava şartları ve benim hamişliğimden dolayı Uber kullandık. Ama linkini bırakacağız. Bakabilirsiniz. Her yeri 10 dakika yürüme mesafesinde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın.